Koronavirüsü ortaya çıktığı iki bin on dokuz yılının Aralık ayından itibaren ortalığı kasıp kavuran, çıktığı ilk anda ortaya çıktığı Çin Halk Cumhuriyeti'nde bile pek dikkate alınmayan, hatta bir süre dünyadan bile gizlenen, tedavisi olan ama ölümcül bir hastalık ya da şimdilerde yavaş yavaş tartışılmaya başlanan biyolojik bir silah. Ortada bir gerçek var. O da eğer dikkat etmez, gerekli hijyeni sağlamaz ve alınan tedbirlere uymaz isek bu virüse yakalanacağız, ya hayatta kalacağız ya da gerisini siz getirin. Çin'de, İtalya'da, İran'da, İngiltere'de, Amerika'da, Türkiye'de ve dünyanın birçok noktasında sayıları binlerle açıklanan ölümler. Ancak bu videoda sizlere kaç kişinin enfekte olduğu, kaç kişinin yaşamını yitirdiği ya da kaç kişinin bu hastalığa yakalanacağından bahsetmeyeceğim. Maske takmak koronavirüsten korur mu? Koronavirüs insan eliyle mi yapıldı? Koronavirüsün tedavisi var mı? Ya da virüs ilkbaharda ortadan kalkacak mı gibi sorulara da yanıt vermeyeceğim. Bakınız, virüsle beraber ne kadar çaresiz ve ne kadar savunmasız olduğumuzu anladık. Sokağa çıkma yasağı ilan edildi, iş yerleri kapatıldı, işçiler evine gönderildi ya da işten çıkarıldı. Kiralar ve kredilerin durumu sorgulanır oldu. Akabinde virüs ile mücadele eden ülkeler peşi sıra ekonomik kurtarma paketleri açıklamaya başladılar. Dünya Sağlık Örgütü ve I M F, koronavirüsün neden olduğu insani ve ekonomik zorluklarla mücadele eden ülkelere yardımcı olmaya hazır olduklarını bildirdi. Bu arada neler yaşandı, nasıl bir döneme girildi? Küreselleşmenin ortadan kaldırdığı sınırların aslında hiçbir yere gitmediği, gerektiğinde aşılmaz duvarların örülebileceği, tek çare sosyalizm türünden tartışmaların yaşandığı, kapitalizmin bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinlerci takipçilerinin kimsenin geçmesine izin vermedikleri, turizm planlarının süresiz ertelendiği, bu yıl şu kadar büyüme oranına sahip olacağız cümlelerinin ekonomik daralma olarak şimdiden güncellendiği, talebin azalmasıyla önce üretim kalemlerinin sonra emeğin yerine kullanılan makinelerin kapandığı, eğitimde ise öğretmen ve öğrencinin arasına mesafelerin girdiği garip bir döneme girdik. Bu öyle bir dönem ki özgürlük mü güvenlik mi tartışmalarından güvenliğin galip geldiği, birbirine her türlü zulmü yapan insanoğlunun bizzat kendisi tehdit altına girince ortak düşmanı yok etmek için birbirine yardım etmeye başladığı, insanlar ile kutsalları arasına mesafelerin girdiği, kiliselerin, camilerin, sinagogların ve Kabe'nin bile kapandığı, Ve hatta herkesin din çalıştığı ama sorunun biyolojiden geldiği, insanlığı kurtaracak olanın yine ve yine bilim olduğunun net şekilde anlaşıldığı bir dönem. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dünya değişiyor. Hem de şu anda. Herkes bu virüsün zararlarından bahsediyor. Belki biraz garip karşılayacaksınız ama ben sizleri madalyonun öbür tarafına bakmaya davet ediyorum. Koronavirüsünün bizlere neleri hatırlattığına, hangi korkuları yaşattığına ve neleri geri kazanabileceğimize bakalım. Hiç bitmeyecek gibi düşündüğün kaynakların aslında ne kadar kıt olduğunu gör. Elindekilerin kıymetini bilmek yerine senin olmayanlar için senden nasıl vazgeçtiğine bak. İnsanlığın gelişmediğini, tersine gerilediğini anla. Doğaya verdiğin zarardan dolayı yirmi birinci yüzyılda toprak ananın bizlerden intikam aldığını gör. Para hırsının, şiddetin, savaşların, kişisel çıkar çatışmalarının, dogmalarının, ön yargılarının, bencilliğinin, bireysel yaşama tercihinin insanlığa hiçbir fayda sağlamadığının farkına var. Ailene ve çocuklarına ne kadar az zaman ayırdığını gör. Suni gündemlerini, yararsız uğraşlarını, maddeci tüketim odaklı ya da kaderci bakış açını bir kenara bırak. Hayatına bir anda giren bu virüsün birçok kavramı değiştirdiği gibi verdiği basit mesajı anlaman gerek. Senin olanın aslında senin olmadığını, sosyal sınırlarının ne kadar dar olduğunu, yapabileceklerinin çok sınırlı olduğu ve gerçekte ne kadar çaresiz olduğunu görmelisin. Yaşamın ve düzenin seni tek tipleştirmesine izin vermemelisin. Sevdiklerinin değerini bilmeli, temiz bir doğada derin bir nefes almanın tarifsiz mutluluğunu yaşamalı, hissetmelisin. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştik. Başlangıç noktan burası olabilir. Virüs elbet bir gün biter. Hayat normale döner ve artık normallerimiz de değişmiştir. Eğer yeni bir başlangıç yapacaksan, virüsten önceki hayatında yapamadıklarını düşünüp onlardan başlayabilirsin. Ve sen başladığında virüs çoktan gitmiş olacak.
Lay beside me. Tell me what they've done. Speak the words I wanna hear to make my demons run. The door is locked now, but it's open if you're true. You speak the words I wanna hear.